Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel, besleyici bir yemek yapacağız. Kemik suyuyla, etle sebzelerimizi pişireceğiz. Güzel bir terbiye hazırlayacağız. Sözü çok fazla uzatmıyorum. Hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Yemeğimizin yapımına hemen başlayabiliriz. Burada benim iri iri kuşbaşı olarak doğramış olduğum etlerim var. Şurada da kemikli etim var. E, bu kemikli etleri ve e, doğramış olduğum etleri düdüklü tencereme alıyorum. Tabii ki et yemeklerinin olmazsa olmazı defne yaprağımız da var. E, defne, defne yaprağını ben dört beş tane kullandım. Siz de isterseniz daha az ya da daha çok kullanabilirsiniz. Etlerimin ve kemiğimin üzeri geçinceye kadar da su ilave ediyorum. Ve tenceremi ocağımın üzerine alacağım. Etimizi defne yaprağı ile beraber ocağa aldık. Ee, üzerini geçinceye kadar suyumuzu doldurduk ve şimdi kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra üzerinde oluşan köpükleri alacağız ve en son olarak da düdüklümüzün kapağını kapatıp yaklaşık yarım saat kadar pişireceğiz. Pişirme süresi her düdüklüye göre değişir. Benim düdüklüm yarım saatte etleri pişirebiliyor. Evet, etimiz kaynamaya başladı. Kaynadıkça da üzerindeki köpükler artıyor. Şimdi ben bu köpükleri güzelce toplayacağım ve düdüklümün kapağını kapatıp pişirmeye başlayacağım. Bu köpükleri toplamamızdaki maksat da etimizin suyunun daha berrak olması. İsterseniz siz direkt kaynatabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ben şöyle kaynadıkça olan köpükleri alıyorum ve en son olarak da tenceremin kapağını kapatacağım. Köpükleri tamamen topladım. Şimdi tenceremin ağzını kapatmadan önce de şöyle iki çay kaşığı kadar e, tuz ilave ediyorum ve tenceremin kapağını artık kapatıyorum. Yarım saat boyunca kemikli suyumu güzelce kaynattım. Şimdi sebzelerimi ilave ediyorum. Şöyle iri iri doğranmış bir adet soğanım var. Burada üç dört diş de sarımsağım var. Bunları böyle hiç doğramadan suyuma ekliyorum. Ve yine şöyle göstereyim. İri iri doğranmış patateslerim var. Burada üç tane patatesim var. Siz kemiğinizin, etinizin durumuna göre daha az ya da daha çok yapabilirsiniz. Kim, e, patatesleri iri iri doğradım. Kaynarken dağılsın istemiyorum. Şöyle E, büyük büyük doğradım. Eğer isterseniz siz tabii daha küçük de doğrayabilirsiniz. Şimdi tekrar bunları sebzeleriyle de pişsin diye şöyle size göstereyim. Sebzeleri de pişsin diye e, kapağını kapatacağım ve e, bir on on beş dakika kadar da bu şekilde pişireceğim. İsterseniz siz içerisine havuç da ilave edebilirsiniz ya da varsa kereviz de ilave edebilirsiniz. Özellikle kereviz sapı çok yakışıyor. Ve benim evimde yoktu. Sadece patates ve soğanla yaptım. E, bu şekilde on beş dakika piştikten sonra e, terbiyesini yapacağız ve çorbamıza terbiyesini ilave edeceğiz. Tavama bir tepeleme yemek kaşığı tereyağımı aldım ve erittim. Burada da iki yemek kaşığı unum var. Unun kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. E, tereyağımı biraz az kullandım. Bu yüzden e, biraz topaklanma olacaktır. Onu da çırpıcıyla zaten e, çözebiliriz. E, et suyumuz, kemiklerimiz yağlı olduğu için tereyağını az kullandım. Normalde isterseniz iki yemek kaşığı tereyağıyla da yapabilirsiniz. Şimdi unun kokusu çıkıncaya kadar kavuracağım. Sonra terbiyemin diğer malzemesini ekleyeceğim. Unum yeterince kavruldu. Burada yarım limonun suyu var. Yarım limonun suyunu ve çorbamızdan aldığımız bir bardak suyu terbiyemize ilave ediyoruz. Hiç topak kalmayıncaya kadar güzelce karıştıracağız. Hiç un tanem kalmadı. Karışımım, terbiyem tamamen pürüzsüz bir hal aldı. Şimdi bu karışımı çorbama ekleyeceğim. Çorbamı yeniden ocağımın üzerine aldım. Terbiyemi ilave ediyorum. Ve ocağımın altını açarak bir beş dakikada bu şekilde terbiyesiyle beraber pişiriyorum. Piştikten sonra da servise hazır hale gelecek. Yemeğimiz pişti. Servisini de bu şekilde pul biber ve kekikle yaptım. Pratik, lezzetli, doyurucu bir yemek oldu. Mutlaka deneyin. Bu güzel tariflerin devamının gelmesi için de kanalıma destek olup yorum beğeni bırakırsanız sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.